Merhaba, ben Çınar Alsancak. Bu hafta sizlerle yirmi altı Eylül haftasında Terazi burcu neler yaşayacak onları inceleyeceğiz. Lütfen videomuzu izledikten sonra beğenin. Yüklediğimiz videoları kaçırmamak adına kanalımıza abone olun, bildirim butonlarınızı açın. Özel olarak danışmanlık istediğiniz konular hakkında aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirsiniz. Çınar Alsancak otuz beş isimli Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Yükselen teraziler neler yaşayacak bunu merak eden arkadaşlar Astrolog Çınar Alsancak kanalımdaki videolardan faydalanabilirler. Ve bu haftanın enerjisiyle baktığımız zaman eksik kalmış, bir türlü istediğinize ulaşamadığınız, yani hasadın keyfini alamadığınız, e, büyütemediğiniz, gerçekten sonuca ulaşamadığınız bir şeyin eksikliklerinin ne olduğuyla salı günü, çarşamba günü bir yüzleşmeniz söz konusu. Ve artık bunun nedenlerini gerçekten bulacağınız bir süreçtesiniz. Ve güdüsel olarak evet bir şeylere aslında şöyle söyleyeceğim. Çok güzel bazı takipleriniz söz konusu görünüyor arkadaşlar. Ama sonrasında bakın sonrasında ee, nasıl diyeyim size, ya hazır değilsiniz böyle bir şeye ya da bu yüzleşmeden sonra aldığınız kararlarla ulaşmak istediğiniz durumlarla ilgili, bakın bu çok önemli bir şey. Ee, hazır olmayabilirsin. O durumdan kopmak zor gelebilir. Kendini güçsüz, zayıf ve üretemeyen, yetemeyen noktaya getirebilirsin ve bundan dolayı da bayağı bir kaotik bir enerjinin içerisine kendini sokabilirsin. Ve özellikle köklerinle alakalı, hani mesela öyle bir şeydir ki bu senin karakterinle özdeşleşmiş bir şeydir ama sana zarar veriyordur. Sen bundan kurtulamıyorsundur. İyi niyet olabilir, hayır diyememek olabilir, verdiğin sözü tutamamak olabilir, paraya düşkünlüğün olabilir, tam tersi parayı kullanamayabilirsin. Yani hayatında sende artık seninle özdeşleşmiş bir durumun gerçekten sana çok fazla zarar verdiğinin farkında olacaksın. Fakat bunu dönüştürecek gücü kendinde bulamayabilirsin, haberin olsun. Ben mutluyum, ilişkim gayet iyi gidiyor, bu hafta neler olacak diye merak eden arkadaşlar. Evet, hafta başında belli bir sürprizle karşılaşabilirsiniz. Ya da bir şeyler dönüyor, ne olduğunu farkında olmayabilirsiniz. Ama Perşembe ve Cuma günü ev almak, evlilik kararı kaderini etkileyecek. Bakın, kader çarkı ve adalet kartı yan yana gelmiş. Çok güzel ve yanında da tılsım dokuzlusu misler mise. Daha ne olsun.
Çarşambadan sonra Perşembe, Cuma, Cumartesi inanılmaz önemli, kaderinizi etkileyecek ve bu denge kurabileceğiniz, ilahi adaleti alabileceğiniz, sizi iyiye, bolluk, berekete götürecek çok önemli bir fırsat geliyor. Eğer ki bu gerçekleşirse hakikaten kendini çok daha güvende hissedeceksin. Ama bu güvende hissetmeyle birlikte korkuların ya bozulursa ya bir şey olursa gibi bir paniğe dönüşebilir. Lütfen buna dikkat et. Benim ilişkim bitti, geri döner mi? Hayır, dönmez. Zaten o artık başka bir insanla bir ilişkiye başlamış olabilir. Ama akıl mantık yoluyla ama başka bir şeyle böyle bir nokta gelebilir. Yalnızlara baktığımızda evet yalnızlar, bakın önünüzü göremediğiniz, kendinizi güvende, mutlu, keyifte hissetmediğiniz bir dönemden geçiyorsunuz. Özellikle pazartesi, salı. Ama çarşamba günü bir arkadaşınız aracılığıyla tanışabilirsiniz ya da bir insan çıkar karşısına. O kadar böyle etkilenirsin ama hani bir ilişkiye başlamak olabilir. Ondan sonra o kişiden kaynaklı belli rahatsızlıklarına daha böyle lap diye, nasıl diyeyim, hani korkarsın ama kişiyi daha tanımadığın için gerçekten emin olman gereken bir süreç vardır. Burada bir kararsızlık yaşayacaksın. Şimdi ben tılsımlarla ilgileniyorum arkadaşlar. beş yıldır uğraşıyorum bunlarla. Bunu neden söylüyorum? Çünkü ben bunlar muska değil, kadim sembollerle oluşturduğum tılsımlar ve kişiye özel yapıyorum tabii ki. Aşk, bolluk, bereket, korunma, negatif enerjiden uzaklaşma, şans, e, dileklerin gerçekleşmesi, dengeyi bulman gibi birçok konuda yapabiliyorum. İhtiyacı olan arkadaşlar aşağıdaki iletişim numarasından bana ulaşabilirler. İşte burada da senin böyle bir dengeye ihtiyacın var. Birinden yardım alacaksın, o insanla bir görüşmelerin olacak ama duygusal anlamda hakikaten bir karmaşanın içerisine girebilirsin. Buna lütfen birazcık dikkat et. Çünkü bence dediğim gibi gerçekten aşka mı hazırsın? Bu insandan mı korkuyorsun? Bu insan mı sana uygun değil? Sen bu çelişkiyi çok fazla yaşayacaksın bu hafta. Peki yalan rüzgarı mutsuz ilişkilere baktığımız zaman evet, hayatınızda bu hafta artık depresyonlardan kurtulmak, bitmeyen, sürekli sıkıntı yaratan ilişkilerden, e, ikilemlerden kurtulmak artık yeter diyeceksin ya. Yani sürekli mücadele ediyorsun, sürekli onu takip ediyorsun, sürekli bilmem ne yapıyorsun. Bir kendini yormaktan başka, kendini paramparça etmekten başka hiçbir halta yaramayan bir ilişkinin içerisindesin. Kusura da bakma. İstediğiniz kadar beni gömün, istediğiniz kadar kızın. Bu haftanın kartlarına baktığımızda e tabii ki biraz da sezgilerim de hani çok şükür iyi çalışır. Ondan sonra şunu söyleyebilirim. Aldatılıyor musun? Böyle bir hissiyatın mı var? Bu gerçek. Arkandan iş mi çevriliyor? Evet, bu gerçek.
Karşı taraf seni istediği gibi oynuyor mu histerik çocuk gibi? Bu gerçek. Artık bu gerçekle bir yüzleş. Sürekli bahane üretiyorsun kendine. Sürekli işte ya bu böyle ama bu da böyle. Bu şöyle ama ama bu da böyle deyip sürekli gerçeklerden kaçıp gerçekleri öteleyip gerçekleri görmemek adına bir çaban var. Ama pazar günü artık her şey gün yüzüne çıkacak. Bu ilişkiyi bitiremeyeceksin ama önüne bakman gerektiğini, artık geçmişteki bütün her şeyi terk edip sadece kendin için mücadele etmeni anlayacak çok önemli bir olay olacak pazar günü. Ve sen artık benim şu an söylediklerimi pazar günü yaşayınca bana da hak vermiş olacaksın. Biraz da iş, para, kariyer konuşalım. Maaşlı çalışan arkadaşlara baktığımızda bu hafta gerçekten şanslı görünüyorsunuz. Neden? Çünkü bir kere cuma günü, şey pazartesi günü önünüzde çok güzel bir fırsat var. Tabii ki bunun gerçekleşmesi bu parasal anlamda ya da bir kariyer anlamında olabilir. Yeni bir iş bekliyorsan yeni bir iş, iş yerinde bir şeyleri kadroya geçmek, kökleştirmek istiyorsan böyle bir fırsat, yükselmek istiyorsan böyle bir fırsat ve gerçekten cesaretle bütün hünerlerini konuşturarak elde edeceğin, tırnaklarınla kazıyıp, kazıyarak hak edeceğin bir nokta olacak özellikle Cuma günü güneş kartıyla birlikte. Küçük esnafa baktığımızda evet yani e, işleriniz kusura bakmayın bu hafta bayağı kötü. Fazla coşmuşsunuz gibi görüyor. Yani uzman olmadığınız, bilmediğiniz bir şeylerin peşinden koşturduysanız, yeni yöntemlerle işinizi geliştirmeye çalıştıysanız bayağı bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama özellikle Cuma günü artık bir şeylerin düzene girmesi gerektiğini düşünüp kendi yeteneklerini ortaya koyarak bundan sıyrılabilirsin. Büyük ticaretle uğraşan arkadaşlar evet yani bir anlaşma peşinde ya da bir şeyin peşinde koşturacaksın. Bir işi başlatmak ya da geliştirmek adına ama sorunun cevabını zaten biliyorsun. O yüzden bence kaderi çok zorlama, içindeki hissiyatı e, güçlendir. Hani onu dinle, oradan gelecek yolu deneyerek başarman daha kolay olacak. Aile, ha bu arada iş bulma günleri, pazartesi, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi. Bu günler senin için gayet hayırlı görünüyor. Bu hafta şanslısın. Aile, dostlarla olan ilişkilerimize baktığımızda bir hamilelik haberi çok mutlu edebilir sizi. Bolluk, bereketle ilgili bir nokta gelişebilir. Aşkla ilgili, evlilik kararı ile ilgili aileden gelecek bu hafta güzel kararlarınız olacak gibi duruyor. Ev, emlak, arsa konularında çarşamba ile cuma günü karşınıza çıkacak güzel bir fırsat olabilir bekleyen arkadaşlar. Miras için de evet pazartesi, salı, perşembe, cuma bu dört gün gayet hayırlı görünüyor. Araba konusuna sakın girmeyin, ancak pazar günü karşınıza çıkarsa çıkar. Bu hafta özellikle ve özellikle boyun, e, tansiyon gibi rahatsızlıklara dikkat etmenizde fayda var, haberiniz olsun. Bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşürüz.